Önce cilde uygun bir temizleyiciyle cildi tamamıyla temizliyoruz. Temizleme aşamamız bittikten sonra yaklaşık 22 çeşit Esthemax'ın maske çeşitlerinden seçerek cilde uygulamayı yapıyoruz. 2021 yılında dünyanın en iyi maske ödülüne layık görülmüş çok özel bir maske serisidir. Esthemax uygulamasına başlarken cilde uygun maske serisini seçiyoruz. Ölçülendirme kabı zaten kendi içerisinde. Bunu cilde uygun yapılacak bölgeye göre işlemde tamamıyla hidrofilik olduğu için suda açılma özelliği var.
Biraz senin güzelleştirmen lazım.
Esthemax dünyada ödül almış maske grubunda bir numarada olan bir sistem. Bununla birlikte 22 çeşit segmenti var. Cildin ihtiyacına göre hangi segmente uygunsa o segmentle birlikte cilt bariyerinin üzerine uyguluyoruz. İşlem esnasında ürünleri tamamıyla hidrofilik olduğu için suda açılma özelliği var ve çok hızlı bir şekilde cildin DNA'sına ve RNA'sına kadar işleyebilir. Şimdi Esthemax aslında çok üst segment bir ürün. Bununla birlikte yaptığımız VIP işlemler için daha uygun diye düşünüyorum. Bu işlemleri yaptığımızda belli segmentlerinde anında kırışıklıkları yok ediyoruz. 20 gün kadar kalıcılığı oluyor. Bununla birlikte düzenli olarak yaptırırsa kalıcı olarak kırışıklıklarına veda edebiliyorlar.